Selamlar, sevgiler arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane kıyak bir savaşımız var. Burada görmüş olduğunuz gibi kangurularımız var arkadaşlar. Tam tamına on tane kanguru var ve karşısında bir süper kahraman var. Evet, dünyanın en hızlı süper kahramanı var. Tabii ki kim? Flash. Haydi bakayım arkadaşlar, sizce kim kazanır? Kanguru diyenler kanguru, Flash diyenler Flash ve isteklerinizi yazın. Kanguruları bir sonraki bölümde kimle kapıştırayım? Haydi bakayım. Şöyle güzel bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Savaşı başlattım. Flash'ı saldık abi. on tane kanguruya karşı bir tane Flash. Bakalım Flash kanguruları ne yapacak? Oo, on tane kanguruyu yendi. Mükemmeldi. Şimdi kanguru sayısını biraz arttıralım arkadaşlar. Katlayarak gidelim. otuz tane kanguru gelsin bakalım. Evet, kanguru sayısını görüyorsunuz. otuza çıkardım arkadaşlar. otuz tane kanguru bir tane Flash'a karşı. Bakalım Flash'ı indirebilecekler mi? Savaşı başlattım. Kangurular zıplaya zıplaya gidiyor. Tavşan gibi geliyorlar ve Flash da geliyor arkadaşlar. Evet, Flash'a bakın ya. İnanılmaz arkadaşlar. Takip bile edemiyorum. O kadar hızlı. otuz tanesini de indirdi. Bu durumda ne yapacağız? Abi yüz tane kanguru gelsin. Hadi bakayım. Evet, kanguru sayısını bayağı bir arttırdık arkadaşlar. yüz tane. Bakalım yüz tane kanguruyu da alt edebilecek mi Flash? Çok merak ediyorum doğrusu. Bu arada diğer e, hayvanlarla da kapıştıracağım. Diğer süper kahramanları dediğim gibi yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, Flash geldi abi. Bak şöyle bir izleyeyim. Evet abicim yüz tane. Hadi kangurular bir tane vurun şuna ya. Abicim inanılmaz. Flash'ı takip edemiyorum şu anda. Şu anda Flash'ı takip edemiyorum. Kangurular vurdu diyene kadar Flash abi hepsini cacık etti. İnanılmaz bir şey oldu arkadaşlar ya. yüz tane kanguruyu da öldürdü. Abicim sen neymişsin ya? Şimdi şöyle bir üç yüz tane getireyim de göreceğiz. Hadi bakalım üç yüz tane kanguru gelsin. Arkadaşlar bu defa Flash'ı çok zorlayacağım. İnanılmaz bir şekilde zorlayacağım. Bakın burada üç yüz tane kanguru var abi. Bu sefer Flash'ın şansı yok. Bence üç yüz tane kanguru Flash'ı durduracaktır. Bakalım bu dayanıklılık testini geçebilecek mi? Evet, salmamla koşması bir oldu. Flash koşuyor. Bakalım. Evet, kanguruların arasına daldı arkadaşlar. Oha, şimdi kangurular ortaya aldı. Flash bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Hadi bakayım Flash, görelim koçum. Az evvel öldürüyordun. Abi bu bunları da yiyecek gibi duruyor ha. Ay, inanılmaz güçlüymüş arkadaşlar. Vallahi böyle giderse bin tane kanguru koyacağım karşısına. Evet, tek başına süper kahraman nasıl vurduğunu bile göremiyoruz. Aha, kangurular yedi arkadaşlar bunu. Yani demek ki neymiş? Kangurular öldürebiliyormuş. Bakalım kaç tane kanguru varmış. Arkadaşlar şaka değil. yetmiş üç tane kanguruyu öldürmüş. Tek başına bakın, sol üstte yetmiş üç yazıyor. Evet, gene güzel dövüştü bence. Flash'ı tebrik ediyorum. yetmiş üçe kadar dayandı. Hadi bakayım arkadaşlar, bir sonraki bölümde kangurular kimle dövüşsün yazın yorumlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.